Selamünaleyküm. yirmi dördüncü cüzün ikinci dersi. Biz bunu gece çalıştık. Ahmet de yorgundu. O yüzden videoyu onunla çekemedim. Fakat e, evet yani onunla biz çalıştık. Çocuk yorgundu. Ona artık sen yat ben sabah çekerim diye söyledik. O da yattı, dinlendi. Biz kendi başımıza burada çalışalım videomuzda. Şimdi yirmi dördüncü cüzümüz neydi? Sünger. on dokuz buharlı tren. Ee, dört yüz yetmiş dokuz yer kabuğu. Öyle bir tren hattı hayal ediyoruz ki hani bir e, işte geleceğe yönelik bir film vardı. Filmin ismi aklıma gelmiyor da o sahnede, o filmden e, esinlenerek yazdık bunu da. Bir tren var, hiç durmayan bir tren. Belirli bir hızda giden. Dünyanın her tarafı buz tutmuş da. Belki seyredenleriniz vardır. Hani onun gibi bir tren hayal ediyoruz. Hiç durmayacak. Ee, ama bu tren yer kabuğunun üzerinde olduğu gibi denizin altına da döşeli rayları var. Yer kabuğu üzerinde yaşayan insanlara yardım amaçlı e, bu trenle trene binip e, sünger avcılığı yapmak için denizin dibine e, gidiyoruz. Orada süngerler, sünger avcılığı yapıyoruz. Getirip onları satıyoruz. Fakire, fukaraya ne yapıyoruz? Dağıtıyoruz. Hayır hak işler yapıyoruz. Salih, salih ameller yapıyoruz. Değil mi? Gerçi buradaki bu hikayeyle burayı nasıl bağlayacağız? Ben de bazen e, hikaye uydurmakta sıkıntı yaşıyorum yani. Bu işte. Dur. Evet. Defterimiz yanımızda bulunsun. Oldu ki takıldığımız yerler oldu. Bakarız. Sayfa net görünüyor. Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kimseler galu dediler. Kimseler ki dediler. Rabbunallahu, Rabbimiz Allah'tır. Sümme sümme istekâmü tetenezzelü indirdik. Ee, Allah'tır dediler. Sonra takva sahibi, dost doğru, dost doğru gidenler. Şimdi takva sahibi olduğu için ha, buradan yakalayalım. O takva sahibi olanlar zaten, çünkü tehlikeli bir iş. E, trenle denizin altına gireceksin. Orada avcılık yapacaksın, getireceksin, satacaksın. Bir sürü iş. Tehlikeli de bir iş. Hani bunu takva sahibi olanlar göze alıyor diyelim.
Şimdi Rabbim Allah'tır dedi mi? Evet. Sonra ne oldular? Sümmestekâmü, takva sahibi oldular. İşte bunlara tetenezzelu indirilir. Aleyhimül melâiketü. Melekler indirilir onların üzerlerine. El, onlar da diyorlar ki, bu melekler diyor ki o kişiye, Ella tehafü, korkma. Ve la tehzenu, üzülme. Ve ebşiru, müjdelen. Bil hak, e, bil cenneti, cennet ile müjdelen. Cennet ile mutlu ol, mesut ol. Cennet ile. E, tilleti kuntum tu'adun, sana vaad olundu. Ne kadar güzel bir olay. <laughs> Hadi kötülük yapın. Şimdi ne oldu? Ee, hani kalkın kötülük yapalım gibi, kötülük yapmanın imkanı mı kalıyor? Şimdi o kadar güzel bir Rabbimiz var ki şimdi diyor ki Rabbim Allah'tır dedi. Sümme sonra sümme istikâmü, takva sahibi oldu. Rabbinden korkuyor. Tetenezzelu, indirdi onun üzerine. Aleyhimül melâiketü, melekleri onun üzerine indirdi. O kulunun üzerine. İnşallah onlardan onlardanızdır. Ella, o melekler de diyecekler ki ella tehafü, bir korkma. Bu birincisi. Ve la tahzenu, üzülme. Üzülmek yok. İki. Ve ebşiru, müjdelen, bil cenneti, cennetilleti, cennet ile müjdelen ki. Bu da üç. Nedir? Kütüm olmuştur, tu'adun, sana vaat edilmiş oldu. Nahnu, biz, evliyâüküm, sizin dostunuzuz diyor. Fil hayati dünya, dünya hayatında, ve fil ahireh, ahirette. Bak, biz sizin dostunuzuz. Yani aslında onun devamı da yine de burayı üçe böleceğim. Bir, iki ve de üç. Bu sayfa o kadar kolay ezberlendi ki Allah yardımcımız olsun. <laughs> Hepsi böyle gelsin inşallah. Nehnu evliyâüküm, evliyanızız, sizin arkadaşınız, sizin dostunuzuz. Fil hayati dünya, dünya hayatında ve fil ahireh, ahirette. Böyle bir dostu niye kaybedelim? Ve leküm, siz fîhâ mâ teştehi teştehi enfüsüküm.
E, fihi o, o teştehi istiyor, e, istediği, dilediği şey nefsi için orada var. Böyle küm orada. E, ol diyor ya küm. O, orada var sizin dilediğiniz, nefsinizin dilediği şeyler var. Ve leküm fiha ma teddeun, bir de vaat edilen şeyler de var. Yani Rabbimizin bize vaat ettikleri var. Bir de bizim nefsimizin hoşuna giden şeyler var. Bu dört, bu da vaat olunan beş. Böyle bir cenneti niye tepelim arkadaşım ya? Nüzulem indirmesidir bu. Min e, kimin? Min e, gafurir rahim. Bağışlayan ve merhamet edenin indirmesidir, nüzulüdür bu. Melekleri hani <laughs> nüzul ediyor, onlar da bize bunları konuşuyor. Bu e, bağışlayan ve e, merhamet edenin nüzulüdür, indirmesidir. Bazı sayfalar bizi çok ağlatıyor, bazı sayfalar da böyle mutluluktan uçuruyor. Ne kadar güzel bir Rabbimiz var bizim. Ve men ahsenu kavlem e, var mıdır diyor e, güzel sözlü. Mimmen mimmen da'a ila ilallahi, Allah'a davet edenin edenin eden kişinin söz bakımından daha güzeli var mı? Hani Allah'a davet etme sözcükleri. Böyle bir Rabbi <laughs> yani kucaklayasım geliyor. Ee, şimdi e, böyle bir Rabbe davet edenin e, sözlerinden daha güzel bir söz var mı? E, ve amila saliha. Yani saliha böyle güzel, bundan daha güzel bir salih amel var mı? Soruyor. Bundan daha güzel söz var mı? Bundan daha iyi salih amel var mı? Ee, ve kâle inneni biz e, minel müs, e, müslimin. Bak bir de ne? Minel müslimin. Biz Müslümanız deme sözü, o kelimeden daha güzeli var mı? Rabbim bu, bu kelimeleri, bu sözleri kullanmamızı istiyor ve bunlar bunları da övüyor. Bu, bu kelimelerden, bu cümlelerden daha güzeli var mı? Niye biz böyle konuşmayalım? Niye Allah'a davet etmeyelim? Ve davet en güzel salih amel. Yani Rabbimizi zaten seviyoruz ve onun emrine amadeyiz. E, mutmain, Rabbe güvenmemek mutmain olmamızı engelliyor. Şimdi mutmain olmak denilen o makam, Rabbe güvenmek, mutmain olmak.
Böyle bir Rabbe güvenilmez mi? Ona razı olunmaz mı? Ondan başımıza ne geldiyse mu, muhtemelen bizim için iyi ki, muhtemelen bile mutlaka bizim için iyi ki Rabbim bunu veriyor denmez mi? Bir çocuk annesine nasıl güvenmesin? Bir çocuk babaya nasıl güvenmesin? Ee, o bir şey söylüyorsa, o bir şey yapıyorsa, yani bu çocuk dedim de artık aklı başına almış da böyle anasıyla babasıyla rekabet edenden <laughs> bahsetmiyorum. Böyle iki üç yaşındaki bir bebekten bahsediyorum. Mesela bir çocuktan, küçük bir çocuktan bahsediyorum. O çocuk için dünyada anne ve babadan daha güvenilir bir yer var mıdır? Yok. İşte biz Rabbimize niye öyle güvenmeyelim? Yaratan o. Yani çok müthiş bir olay. Şimdi burası birinci bölüm. Şöyle yapalım. Birinci bölüm. Evet. Gelelim ikinci bölümümüze. Vela testevil hasenetü veles ee, olur mu hiç? Yani test etme, karşılaştırma, deneme gibi düşünün onu. Hani hiç olur mu, benzer mi birbirine? Hasene ile seyyieh, kötülük. İyilikle kötülük hiçbir olur mu? Birbirine benzer mi? Ee, it fair, davet et. Billeti hiye ehsenu, güzel söz ile da, def et, davet et değil. Ee, it, it fair, def et. Billeti hiye ehsenu, güzellik ile, iyilik ile. Fe izellezi beyneke, e, senin aran, bak senin ile beynehü, onun arasındaki, yani iki kişi arasındaki olan neyi? Adaveten, adavetün, düşmanlığı def et. E, iyilik ile, ehsenü, iyilik ile, güzellik ile, güzellik ile def et aranızdaki o düşmanlığı. Senin ve onun arasındaki düşmanlığı def et. Def et, def et. Keennehu, keennehu böylece olacak. Veliyyün hamim, sımsıcak bir dost haline geleceksiniz diyor. Şimdi Bunu böyle yap diyor ama bunu kimler yaparmış? Ve me e, yulaqaha buna ulaşır, bunu yapar diyelim. Buna ulaşan kimlermiş? İllellezine saberu. Kimseler, sabırlı, sabreden kimseler buna ulaşır. Ve me yulaqaha illa zu hazzin azim. Ulaşamaz, ulaşamaz. İlla sabredenler. Buna kimse ulaşamaz. Sabreden kimselerin harici yine ulaşamaz. İlla zu hazin azim. Hazine sahibi, azim hazine sahibi olan kişiler hariç. Sabredenlerle azim, büyük hazine sahibi olanlar buna ulaşabiliyormuş. Bu hazinenin ne olduğunu biraz tefekkür edelim. Biraz tefekkür edelim, araştırarak tefekkür edelim. Bu hazin azim ne ola ki? Ve imma ve imma yanzaganneke mineşşeytani, şeytan oldu ki yaklaştı. Ee, nezgun, nezle ile dürtüyor seni, hasta etti. Yani şeytanın dürtmesi manevi bir hastalığa yakalanmamıza sebep olacak. Şimdi nezle gibi oldu bu, dürttü. Şeytan dürttüğü zaman ne yap? Festaiz billah. Allah'a sığın. Şeytan seni dürttü, Allah'a sığın. İnnehu, çünkü o huve semi'ul alim. İşiten ve bilendir. Sen Allah'a sığınıyorsan o seni işitiyor ve biliyor. Burası ikinci bölüm. Birinci bölümde ayaklarımızı yerden kesti Rabbimiz, bizi uçurdu. Nelerle. İkinci bölümde e, güzellik, e, iyilikle kötülüğü birbirine kıyasladı ve e, biriyle aranızda bir düşmanlık varsa onu iyilikle halledin dedi. Ve bunu kimler yaparmış? Sabredenler, hazine sahibi olanlar. Ve geldi. Şeytan eğer sizi de dürterse dedi Allah'a sığının, işiten ve bilen odur dedi ve o, o mevzuyu da kapattık. E, kapatıyoruz da bunları birbirine de bağlıyoruz ayrıyeten. Öyle ayrı ayrı sayfalar değil zaten. Üçüncü bölüme geliyoruz ve ayetidir. Ve e, ve min Ayati e, ayatil leyli ve nahari ve naharu, özür dilerim. Ve leylu ve naharu ve şemsu vel kamer. Şimdi e, ayetidir. Onun ayetidir. Gece, gündüz, güneş, ay. Burada secde ayeti var. Uyarıyorum size. La e, yescudü, secde etmeyin. Lişşemsi, güneşe secde etmeyin. Güneşe ve aya. Ve la e, lil kameri, kamere. Vescudu, secde edin. Lillahi lezî halaka, e, halakahünne, onları yaratana Allah'a secde edin ki onları yarattı. Hani güneşi, ayı, geceyi, gündüzü o yarattı. Ya kuntum iseniz iyyahu te'budun, sadece ona kul iseniz, kulluk ediyor iseniz. Fe inistekberu, kibirleniyor iseniz, burası bana çok zor geldi. Fellezine inde rabbike, onu tesbih etmeye kibirlen, eğer siz kibirleniyor iseniz, inde rabbeke, Rabbinin indinde, yusebbihu yusebbihune lehu, onu tesbih edenler var Rabbinin indinde. Billeyli ve nehari, gece ve gündüz onu tesbih edenler var Rabbinin indinde. Ve hum la yes'emün, onlar asla usanmazlar. Cümleyi, sayfayı bağladı ayeti fark ettiniz mi? Havadan uçurdu bizi ve dedi ki siz beni tesbih etmekten mi utanıyorsunuz? Eğer bunun için mi kibirleniyorsunuz? Öyle mi? Sizin yerinize Rabbinin indinde onu tesbih edip gece gündüz ve usanmayan kulları var. Bu bizim için edep etmemiz, haya etmemiz, utanmamız gereken bir haldir. Sadakallahul azim.